Orphaline section first, dozen third.
Casino Usta kanalından herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz umarım.
Congratulations to the winners, 1,900 together.
275 lira bir kasam var. Şöyle 9 abi 8 direkt.
Well, thank you very much. Looks like momentum is coming up quite a lot.
9 8 yapacak.
So welcome newcomers, welcome everybody.
8'e atacağım şöyle. Etrafını saracağım.
And lightning roulette.
Yeterli.
Why?
8'e abanacağım.
Tell me why it ain't nothing but a
Şunu çekeyim. Bundan 275 lira bir kasa.
tell me why.
Hadi yanına otur. 8 oturursan direkt çıkarız.
I was switched up anyway.
Bu bizim Efe'nin kasası. Efe selam olsun kardeşim sana.
No, back to 214 as well as playing that.
Aga be iki saçmalı olsun. Sıkıntı yok. Hadi 8 otur.
I 4x for the 14. Good luck.
275 lira hadi bakayım. Git git. Ananı 8. 8.
And the end of 8 black.
Ananı sikim 8.
Clear section first, dozen second one.
8 abi bu kadar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler amına koyayım.
Congratulations to the winners and have fun, everyone with Mindvalley.
Bitti.
Enjoy.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Şuraya yazacağım.
Hello, ladies and gents. My name is Jacques. I'll be your host.
Efe balını sikim lan. Çok güzel. 275 lira tek abi.
A lot of red ones and recently one black one.
Tek spin.
Let's check it.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Continue with the black ones or will it be a red one?
Şunu göndereyim. Hah. İzlediğiniz için teşekkürler.
That is the question.
Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz abiler. Instagram'dan muhabbet edebiliriz.
Let's check it. How many lights?
Aşağıya Telegram adresini de bırakıyorum.
A lot of them. 3, ain't bad.
Telegram adresine de gelebilirsiniz.
10, 28, 10, 31 the lightning ones.
Çekilişleri söylüyoruz. Görüşmek üzere.
10 and 28.